Genelde ark inceleme videolarımda alt metinlere ve sosyal meselelere odaklanmayı tercih ediyorum. Fakat bu arkın sosyal meselesini zaten Sabaody arkında işlediğimiz için ve bu arkta karşımıza çıkacak bazı figürleri de ilerleyen arklarda çok daha detaylı konuşabileceğimiz için Amazon Lily arkına özel olarak ilk defa ana metnine odaklanacağız. Ki bence Amazon Lily zaten ana metniyle ön plana çıkan nadir One Piece arklarından bir tanesi. Bu arkın ana metni ne kadın adası, ne yeni tanıtılan karakterlerin hikayeleri ne de ayrı elementler. Bu arkın ana metni Luffy'nin yalnız başına bir macerada olması ve çevresinde onun eksiklerini kapatan tayfa üyeleri olmadan karşısına çıkan durumlarla nasıl baş edebildiğini görmemiz. Çünkü Sabaody'de hasır şapkalar dağıtıldı ve kimseyi kurtarmayı başaramayan Luffy de Kuma tarafından Amazon Lily adasına gönderildi. Ki bu durum Luffy gibi diğer tayfa üyelerinin de farklı adalarda ama sağlam, sağlıklı durumda olduğunu belirttiği için benim yüreğime birazcık su serpmişti o zaman da. Tabi bu durumda Sabaody arkında da Rayleigh ile konuşmuş olmasının üzerine Kuma'nın esas niyetinin ne olduğunu sorgulamaya başladığımız andı. Fakat bu da ilerleyen arkların konusu ne yazık ki. Dediğim gibi bu arkın en temel meselesi yoldaşları olmadan Luffy hayatta kalabiliyor mu sorusuna cevap vermek. İkinci olarak önümüze sunacağı en büyük mesele de zor durumda olduğunu öğreneceği abisini mi yoksa yoldaşlarını mı tercih edeceği. Hem kendinden önceki arkın çarpıcılığını hem de ilerleyen arkların önemini göz önünde bulundurduğumuzda Amazon Lily gibi kısa, o kadar büyük risklerin de alınmadığı bir ark aslında rahat bir nefes almamızı sağlıyor. Dediğim gibi Luffy bir arkta yalnız ve yoldaşlarının yokluğunu attığı her adımda hissediyor. Aç kaldığında onu besleyecek bir Sanji yok. Adadan kaçması için gerekli donanıma yani bilgiye sahip bir Frankie'si yok. Ya da kendi yüzünden başkaları zor duruma düştüğünde onlara yardım edebilecek bir Chopper'ı yok. Ve o da kısa kısa sahnelerde bile olsa Luffy'nin içinde bulunduğu zor durumdan yoldaşları sayesinde çok daha rahat kurtulabileceğini bize defalarca gösteriyor. Ayrıca Luffy karşısına çıkan sorunları bir şekilde çözebildiği için de yoldaşlarını sadece onlara ihtiyacı olduğu için değil, gerçekten özlediği için aradığı hissini de bize kaybettirmiyor. Ama yine de şu perspektifi de atlamamak gerekiyor ki Luffy buradaki herhangi bir karşılaştığı musibetle tayfası yanında olsaydı çok daha rahat bir şekilde başa çıkabilir. 3 gün boyunca havada sürüklendikten sonra adaya iniş yapan Luffy'nin doğal olarak karnı aç. Onu avlamaya çalışan bir domuzu sindirip sonrasında da karşısına çıkan rastgele mantarları yemeye başlıyor. Ve bu mantarlar da Luffy'yi zehirliyor. Onu ormanda bu halde bulan Amazon Lily savaşçıları Luffy'yi kadın sanıp köylerine götürüyorlar. Kadın sanıyorlar diye özellikle belirtmemin sebebi bildiğiniz üzere Amazon Lily bir kadın adası. Bu elbette hepimizin bildiği klasik Yunan mitlerinden bir alıntı. Fakat mitin bizim bildiğimiz haline gelmesi yaklaşık olarak 2000 yıla yakın sürmüş. Ve doğal olarak bu mit sadece Yunan mitolojisinin içinde de kalmıyor. Bu kadın adası miti o kadar uzun süre boyunca hayatımızda var olmuş ki Kaliforniya'nın adı bile bu mitte dayanıyor. Çünkü Kaliforniya ilk keşfedildiğinde hem ada sanılıyordu hem de o mitlere konu olan kadın adası olduğuna inanılmıştı. Yani bu mite bayağıca uzun bir süre inanılmaya devam edildi. Ve bu da biz erkeklere dair bence çok fazla şey anlatıyor. Bu konuyla alakalı ortamlarda satabileceğiniz bir bilgi daha vereyim. Amazonların ilk yaşadığına inanılan bölgelerden bir tanesi de Samsun. Bu bilgi bana çok ilginç geldi çünkü Yunan mitlerinden kendimizi birazcık soyutluyoruz genel olarak. Ama bu hikayelerin çok ciddi bir kısmı da bizim ülkemizde geçiyor. Eğer ki ben bu mitin Samsun'la bir bağlantısı olduğunu bilmeseydim kesinlikle aklıma falan gelmezdi. Neyse, çok da mevzunun dışına çıkmadan One Piece'e dönelim. Calm Belt'te yer alan bu kadın adasına erkeklerin girmesi takdir edersiniz ki yasak. Ve adanın sakinleri de istedikleri zaman adadan ayrılma hakkına sahip değiller. Yani dışarıya kapalı bir toplum yapısı var. Ayrıca buradaki herkes de savaşçı ve en güçlüleri Kuja korsanlarına dahil ediliyor. Bu bilgilerin hepsi Luffy'nin durumu için kritik öneme sahip. Çünkü Calm Belt'te rüzgar esmiyor. Yani yelkenli bir gemiyle orada seyahat etmek imkansız. Üstüne Calm Belt bir de deniz krallarının yuvası. Yani başlı başına zaten dünyanın en tehlikeli bölgelerinden bir tanesi burası. Dolayısıyla Calm Belt üzerindeki adalardaki toplumlar ister istemez birazcık daha izole bir hayat yaşıyordur diye tahmin ediyorum. Ama bu ada özelinde kanunen de dışarıya çıkmak yasak olduğu için giriş çıkış sağlayabilen tek grup Kuja korsanları. Bu yüzden Luffy, Kuja korsanlarının kaptanı ve Amazon Lily'nin imparatoriçesi Boa Hancock'un insafına kalıyor. Aslında uzun zaman boyunca Boa Hancock benim zerre umursamadığım bir karakterdi. Hatta Boa Hancock'u umursamamam Amazon Lily arkına dahi sıçramıştı. Fakat yakın bir dönemde One Piece felsefesinin içeriklerinden bir tanesine konuk olduğumda Boa Hancock'la alakalı konuşmak durumunda kaldım ve geriye dönüp Hancock'u değerlendirdiğimde ona birazcık haksızlık yaptığımı düşünmeye başladım. Fakat önceden vardığım yargı da tam olarak yersiz değildi. İlk defa gördüğümüzde onu bir kediyi tekmeleyerek sahneye giriyor ve sırf güzel olduğu için herhangi bir suçtan kurtulabileceğine inanıyor. Yani böyle bir karaktere zaten sempati duymak oldukça zor. Ama kendi bulunduğu güç pozisyonu yani Shichibukai'lik onu bu hikayede önemli bir noktaya koyuyor. Çünkü donanma herkesi Ace'in idamı için Marineford'a çağırıyor. Ama o da buna rağmen savaşa katılmayı reddediyor. Gemideki donanma askerlerini taşa çeviriyor ve kaynaklarının çökeceğini söylüyor. Ancak Koramiral Momonga Hancock'un bu tekniğinden kendini bıçaklayarak kurtulabiliyor ki bence bayağı sağlam bir taktik bu ve Hancock'a verdikleri emirlere uyması için 2 gün veriyor. Hancock adanın yöneticisi olmasına rağmen bu yönetici pozisyonunda sadece tek başına durmuyor. Yanında iki kız kardeşi de var ve onlar da adanın sakinleri tarafından neredeyse Hancock'a yakın bir saygı görüyorlar. Elbette bu iki kız kardeşi dillere destan güzelliği ve insanları taşa çevirme kabiliyetiyle Boa Hancock da ayrı bir Yunan mitinden alınma. Alındığı yerse Medusa'nın hikayesi. Medusa da iki kız kardeşiyle beraber kendini Athena'ya adamış ve onun tapınağında yaşıyorlar. Güzelliği bir gün Poseidon'un kulağına gidiyor ve Medusa Athena'nın tapınağında Poseidon tarafından tecavüze uğruyor. Bunu duyan Athena da saldırganı değil mağduru cezalandırmaya karar veriyor ve Medusa'yı lanetliyor. Kalanı bildiğiniz gibi Medusa'nın saçları yılana dönüşüyor, gözlerine bakan herkes taşa dönüşüyor falan. Bu tür mitlerin, halk hikayelerinin, hatta çocuk masallarının bir takım gizli amaçları vardır. Bu amaçların en temeli de insanlara nasıl hayatlarını yaşamaları gerektiğini söylemesi vardır. Bu hikayeyi farklı kişiler elbette ki farklı şekillerde de değerlendirebiliyor fakat benim de dahil olduğum çoğunluk bu hikayenin mesajının ey kadınlar başınıza böyle bir şey gelirse çok da sesinizi çıkartmayın, cezalandırılan taraf siz olursunuz demek istediği. Ve Hancock'un Medusa ile olan bu paralellikleri sadece az önce bahsettiğim kadar da değil. Luffy ile ilk karşılaşmalarında kardeşlerin gizlemek için kendi mitlerini ürettiği sırlarına Luffy şahit oluyor. Üstüne yetmez gibi Hancock'un gücünden de zerre etkilenmiyor. <laughs> Ama yine de Luffy kendini zorla içine soktuğu bu durumdan olaysız bir şekilde çıkamıyor. Önce onu yakalıyorlar, sonrasında göstermelik idam öncesi bir mahkeme gibi bir şey düzenliyorlar. Fakat Luffy adaya onlara zarar vermek ya da düzenlerini bozmak gibi bir amaçla gelmediğini, oraya yonlandığını, yani tesadüf eseri o adada olduğunu anlatmaya çalışıyor. Çabaları işe yaramayınca da onu kurtaran Margaret ve diğerleri ona destek olmaya geliyorlar. Fakat bu çabaları da sadece onların taşa dönüşmesiyle sonlanıyor. Luffy kurtarıcılarına yardım etmek için Hancock'un kardeşlerine kafa tutuyor. Buradaki dövüş sekansının iki önemli noktası var. İlki Shanks Rayleigh ve bu arkta Luffy'nin kullandığını gördüğümüz yeteneğe kralın hakisi dendiğini ve milyonda bir gözüktüğünü öğrenmemiz. Peki nedir bu haki? Haki One Piece'te tanıtılan son güç sistemi. 3 temel kategoriye ayrılıyor. Fakat Haki'nin sınırlarının güncel One Piece'te dahi tam olarak bir cevabı yok. Çünkü biz Haki'ye bir güç sistemidir diye olmamıza rağmen aslında Eiichiro Oda Haki'yi sistemden çok bir silah veyahut da teknik gibi kullanıyor. Bunu dememin sebebi de bir sistemin sınırları genel olarak bellidir ve dışına çıkmak imkansızdır. Fakat Haki bir silah veyahut da teknik olarak değerlendirdiğimiz zaman böyle bir sınırlamaya maruz kalmayız. Yaşayan en eski dövüş sporu olan güreşte bugün dahi yeni teknikler ve yeni stiller çıkmaya devam ediyor. Hatta 90'larda izlediğimiz boksun şu anki boksla öyle çok yakından bir alakası dahi yok. Yani tekniğin kullanım yöntemleri değişip gelişebiliyor. Ve ben Haki'ye baktığımda bir sistemden ziyade güce daha yakın olduğunu görüyorum. Bu sekansın bizim kanaldaki incelemeler için daha önemli olan yönü ise Luffy'nin saf bir iyi olması. Yanlış anlamanızı istemem, saf kelimesini burada naif anlamında kullanmıyorum. Luffy katıksız bir iyi ve bu iyiliğini bu sahnede bile iki defa görebiliyoruz. İlki Hancock'un kardeşinin sırtına atlayıp damgasının görülmesini engellemesi. İkincisi ise adadan ayrılması ya da Margaret'leri kurtarma şansı verildiğinde Margaret'leri kurtarmayı bir saniye dahi düşünmeden kabul etmesi. Bu tarz hikayelerde gördüğümüz herhangi bir kahraman ikinci tercihi zaten yapardı. Fakat ilk kararı, yani Hancock'un kardeşinin sırtına atlaması her kahraman Düşünebileceği bir eylem değil. Luffy'yi seride defalarca iyilik yaparken ya da başkalarını korurken görebiliyoruz. Ama kendine düşman olan birine, hayati tehlike içerisinde dahi değilken, sırf bazı sırları var ve bunlar bilinsin istemiyor diye bu kadar kısa sürede karar alıp kararını uygulamaya geçirebilmesi ancak ve ancak Luffy gibi saf iyi bir karakterin yapabileceği bir şey. Luffy'nin bu tarz sahnelerini her gördüğümde Doctor Who'daki bir sahne aklıma geliyor. O sahnede doktor iyi insanların kurallara ihtiyacı olmaz, benim neden bu kadar çok kuralım var öğrenmek istemezsin gibi bir cümle söylüyordu. Ve ben bu cümlenin doğruluğuna pek çok katmanda inanıyorum. Çok yetenekli bir yazarın teknik bilgisinin çok üst seviye olmasına gerek yoktur. Veyahut da çok yetenekli bir müzisyen nota bilgisi olmasa dahi çok iyi şarkılar söyleyebilir veyahut da enstrümanlar çalabilir. Zaten bu tarz kurallar ve sistemler çok yetenekli insanların yaptıklarını anlayabilmemiz ve bunu paylaşabilmemiz için varlar. Bu sebepten ötürü Luffy'nin babası gibi devrimciliği ya da özgürlükçülüğü bir misyon olarak belirlemesine gerek yok. Zaten Luffy Luffy olduğu için vicdanen en doğru kararı verebiliyor. Ve kalan herkes onun kadar saf iyi olamadığı için iyi kalabilmek adına belli başlı kurallar koymak durumunda kalıyor. Luffy'nin Margaret'i kurtarmasının ardından Hancock ve kardeşleri hakkındaki gerçeği de öğreniyoruz. Sırtlarındaki işaret köle damgasıymış. Üçü de küçük yaştayken kutsal ejderlerin eline düşmüşler ve bize Ark'ta söylendiği kadarıyla sırf eğlence için bir takım işkencelere maruz kalmışlar. Ama bence Ark'ta anlatılmamış olan bir taraf daha var. Ben bu şerefsizlerin 3 kız çocuğunu sadece işkence ederek bıraktıklarına inanmıyorum. Bu çıkarımımı da hem insanlığın tarihine hem de Hancock'un erkek nefretine bakarak yapıyorum. Bu sahnede iki yeni isim daha öğreniyoruz. Güneş Korsanları ve Fisher Tiger. Kardeşler esaretten kurtulmalarını Fisher Tiger'ın zamanında Mary Joa'ya yaptığı saldırıya borçluymuş. Ama bu baskında ilerleyen videoların konusu. Ve Boa Hancock hayatı boyunca ilk defa büyük ihtimalle Luffy ile beraber ona bir arzu nesnesi olarak bakmayan bir erkekle karşılaşıyor. Bütün bu interaksiyonların ardından da Luffy'ye aşık oluyor. Ama yine de Luffy'den karşılık bulamıyor çünkü büyük ihtimalle Luffy aseksüel bir karakter. Veyahut da Hancock'la ilgilenmiyor. Tam olarak emin değilim. Bu arktaki son majör mesele ise Luffy Ace'in idam edileceğini Amazon Lily'deyken öğreniyor. Ve tayfasına mı gidecek, abisini mi kurtaracak karar vermek durumunda kalıyor. Buradaki kararsızlığın en büyük sebebi başkalarının maceralarına karışmaması gerektiği gibi bir inanca sahip. Ama kendine bencilce gelen bir karar alıyor ve Ace'i kurtarmaya karar veriyor. Ki bence doğru olan da buydu zaten. Boa Hancock'un da yardımıyla Ace'in mahkum tutulduğu hapishaneye yani Impel Down'a doğru yola çıkıyorlar. Daha önceden de söylemiştim, Amazon Lily ve Impel Down'u tek bir video olarak yapmayı planlıyordum. Fakat Amazon Lily'yi daha kısa da olsa tek bir video halinde yapmayı uygun gördüm. Impel Down videosunu da çok bekletmeden kanala atmaya çalışacağım. O incelemeyi de kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Kanalı desteklemek için de yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Bay bay.